Hepinize merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Artık bir gün ara verip bir gün video atacağım. Böyle daha çok güzel bir içerikler sunacağıma inanıyorum. Ve her gün bir içerik bulacağımı düşünemiyorum. Çünkü her gün bir içerik bulamam ve çalmak da istemiyorum. Aklıma ne gelirse onu yapmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bugün yem almaya gideceğiz. Yem almadan önce size bir kümesimi göstermek isterim. Bir gün arayla bir gün video çekiyorum. O yüzden ilk önce kümesimi göstereceğim. Veya kuş alacaksam ilk önce kümesimi göstereceğim. Sonra kuş almaya gideceğiz. Çünkü kuş sağlıklı mı değil mi onu bilmiyoruz. Kuşu buraya getirdiğimizde kümesin durumu nasıl olur veya ilerleyen videolarda kümesimizin durumu nasıl olur. O yüzden bir ölçüm yapmak için ve kanıtlamak için de videoya çekiyorum arkadaşlar. Bugün yem alacağım. Başkan Pet Shop'tan Sinan Dede'de. Yeri Sinan Dede'de, zaten göstereceğim yerini. Hazırsanız kümesimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapımızı açalım şöyle. Zaten kuşlarımı uçuracağım yine bugün. Böyle. Damızlık kümesimiz. Burası normal uçurma kümesi. Burası özel iksirim. Bunu vermemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Bu iksirin tarifini vermemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Buyurun, burası uçurma kümesim. Yumurtaya yatanlar var. Şu kapımı kapatayım, damızlığa girelim. Şurayı açalım bir. Selamun aleyküm gençlik. Burası böyle arkadaşlar. Burada eşe kapattığımız kuşlar var. Onları açacağız. İlk önce şu siyahla beyaz bango çıkıyor arkadaşlar buradan bugün. Şu kuşlarımızı alalım. Zaten bir tane erkek var. O çok hırçın arkadaşlar. Onu alamıyorum bile. Direkt fırlıyor. Bakalım. Oo, yaşasın. Çok güzel şeyler yumurtlamış arkadaşlar. Postalar yumurtlamış. Çok süper. Burada yumurta yok zaten. Buraya bir bakalım. Buralar temiz. Aşağıya karton toplamış ibineler. Siyah çakallarımız çok güzel. Başka ne var burada? Burada zaten yumurtası çıkan arkadaşlarımız var. O arada bir şey gördüm sanki. Yok, bir şey yok. Şu mavi sakalların yavrusu çıktı, onları göstereyim. Fazla incitmeden göstereyim arkadaşlar. Kabarıyor kuş. Hoppa. <laughs> Kabarıyor kuş. O yüzden biraz sıkıntı, ötekisi çıkmamış sanırım. Burada çıkık var mı? Burada da çıkık yok. Orada siyah çakallar çıkık. Oo, bunlar dışarıya çıkmış. Alalım içeriye. Niye dışarıya çıkıyorsunuz ibneler? Gel şöyle aslanım.
Hepsi girdi lan. Ben şunları içeri sokup geliyorum. Evet, soktuk arkadaşlar, tamamdır. İlk önce şu tipler bir yem yesin. Ondan sonra ben yapacağımı biliyorum. Kalktı. Yavru nasıl? Tamamdır arkadaşlar, burası böyle. Beğendim ortamı. Güzel, şimdi yem almaya gidebiliriz. Hop. Hop. Beremizi alalım. Ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, içeride çekime izin vermiyorlarmış. Şöyle bir duralım. İçeride çekime izin vermiyorlarmış ve biz aldık geldik. Yem şu an elimde. Evet arkadaşlar, yem burada. İnsanlar yanımdan geçerken bana bakıyor, utanıyorum. Yemin kilosu arkadaşlar ucuzmuş. 2.75. 3-3,5 her yerde. Ben 2.75'e buldum bir yerden. Güzel yem mi? Bilemiyorum vallahi. Şunu şöyle atayım. Hava sıcak ya. Güzel yem mi bilmiyorum. Bir iki defa kullandım ama kuşların yerinde olmak lazım yemin güzel olup olmadığını anlamak için. Bizim orada bir yemci daha var. Aynı yemi 3 liradan veriyor. Ama yem nasıl, onun yemi nasıl, bunun yemi nasıl bilemiyorum. Ucuz malın yanisi iyi olurdu ama kötü de olabilir. İnsan kazıklamaya çalışıyor olabilir. Ama ben bu yemi aldığım yerden ben hep kuş almaya gidiyordum. Ve yem ne bileyim hep 2.75'ti. Ve yem 2.75'ti hep orada. Ve çoğu kişi alıyordu. Yem güvenilir bence. Ben de o yüzden bir deneyeyim dedim. Yoksa ben şu son 3-4 ay hep yemi 3 liradan aldım. Adamlar hep 2.75'lik yemden alıyorlardı. Ben de ondan alayım dedim bir defa. Ve bir defa aldım. 9 kiloluk aldım bir defa. Kuşlar maşallah çatır çutur yediler. Ben bir daha alayım dedim. Ve aldım. Neyse, sıkıntı yok. Şu an eve doğru geçelim arkadaşlar. Siz de bir yorum, like ve beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Haydi geçelim.